Örüntü. Mansiyon Ödülü 2023. Eski bir radyonun üzerinde dantel bir örtü duruyor. Raftaki iki gaz lambasının altında da dantel örtüler serili. Karanlık bir odada örümcek ağı. Aydınlık odada kabartma işlemeli ahşap bir dolabın üzerinde yine dantel örtü serili. Karanlık odadaki örümcek ağı sanki rüzgar eser gibi sallandı. İşlemeli örtüler serilmiş sedirlerin olduğu bir odanın zeminindeki halının üstünde hareketsiz yatan kadının uzun elbisesi halıyla aynı desende. Sanki halıyla kadın iç içe geçmişler, kadın neredeyse görünmüyor. Yerde bir dantel yumağı duruyor. Kadının sağ el işaret parmağına dantel ipi dolanmış. Uzun saçlı zayıf genç kadın hareketlenip oturdu. Durgun gözlerle pencerelere bakıyor. Başını altından yol geçen pencerelere doğru çevirdi. Tavanı ahşap kirişli odada pencerelerin yarısına kadar işlemeli ve dantelli perdeler asılı. Kadın sedire yürürken parmağına dolanmış dantel ipin yerdeki yumağı da onunla birlikte gitti. Örümcek ağlı karanlık odada cılız bir ampul yanıyor. Aydınlık taş evde kadın sedire oturup sırtını taş duvara verdi, dışarıyı seyrediyor. Yüzünde çok durgun bir ifade olan kadın, pencere dibindeki yoldan ellerinde kitaplarıyla sohbet edip gülüşerek yürüyen iki genç kıza bakıyor. Kadın derin iç çekti. İnce dudakları kapalı, uzun koyu renk saçları omuzlarına dökülüyor, burnu kemerli, yüzü zayıf. Genç kadın, sağ el işaret parmağına dolanmış dantel örme ipini yavaş yavaş çözüp açıyor. Tamamen çözdü. Ellerini parmakları gevşek, avuçları yukarı bakar halde bacaklarının üzerine bıraktı. Bu filmin sesli betimleme, ayrıntılı altyazı ve işaret dili çevirilerini kapsayan eş erişimi Sabancı Vakfı tarafından Sesli Betimleme Derneği'ne yaptırılmıştır. www.sebeder.org. Sesli betimleme metin yazarı ve seslendiren Emine Kolivar, ayrıntılı altyazı çevirmeni Nuray Ünal, işaret dili çevirmeni Berrak Fırat, editörler Emine Kolivar, Beliz Coşar, Samet Demirtaş. Teknik yapım Yeni Gökdelen Tercüme, Dağ Prodüksiyon.
Yönetmen Erkan Selçin. Yapımcı Emir Keskin, Yardımcı Yönetmen Vecbi Ayan, Sanat Yönetmeni Zeliha Kılıçoğlu, Senaryo Vecbi Ayan, Görüntü Yönetmeni Erkan Selçin, Oyuncular Zilan Çorak, Sema Tarhan, Nalin Selçuk. Orijinal müzik Doğan Saldanlı, Kurgu Vedat Ergin, Renklendirme Vedat Kaplan, Kostüm Tasarım Zeliha Kılıçoğlu, Kostüm Hatice Selçin. MTG Ajans 2022.